Herkese merhaba. Daha önce birinci ünitenin ilk bölümünü video olarak göndermiştim. Şimdi birinci ünitenin ikinci bölümünü dinleyeceksiniz gençler. İklim ve hava olaylarından bahsedeceğiz. İlk önce hava olayları. Hava olayı dediğimiz şey nedir? Rüzgar, yağmur, dolu, kar, sis vesaire. Bunlar atmosferin etkisiyle meydana gelen olaylardır. Hava olayları nerede gerçekleşiyor? Tabii ki atmosferde gerçekleşiyor. Atmosferde bulunan gazlar, işte azot, oksijen, karbondioksit ve en önemlisi de nem, bu hava olaylarının oluşmasındaki en temel unsurdur. Bir daha tekrar etmek istiyorum. Sıcaklık, basınç farkları, diğer faktörler, atmosferdeki gazlar hepsi hava olaylarında etkili ama en etkili faktör nem faktörüdür. Şimdi bu hava olaylarından ilki rüzgar. En çok soru çıkan ve hata yapılan noktalardan da bir tanesi aynı zamanda. Rüzgar nedir? Rüzgarlar atmosferdeki basınç farkları sonucunda oluşan hava olaylarıdır. Rüzgarın oluşması için basınç farkı olmak zorunda. Basınç farkı nedir peki? Sıcaklık farkından ileri gelen bir durumdur. Basınç yani sıcaklık farkı yoksa rüzgar yoktur. Eğer iki merkez arasında herhangi bir sıcaklık farkı verilmemişse bu iki merkez arasında rüzgar oluşmayacaktır. Yine basınç farkı ne kadar fazla olursa oluşacak rüzgarın şiddeti de o oranda çok olacaktır. Yani iki merkez var elimizde, ikisine de sıcaklık farkı var. Her ikisi arasında da rüzgar oluşur ama sıcaklık farkı ne kadar çoksa o kadar şiddetli rüzgarların oluşmasını bekliyoruz biz. Rüzgarı tanım olarak ifade edecek olursak yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay hava hareketlerine biz rüzgar diyoruz. Rüzgar yataydır, yatayda meydana gelir. Her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. A yüksek basınç alanı, B alçak basınç alanı, yüksekten alçağa. Sınıfta bunu anlatırken ne demiştik? Bir şelale gibi düşünün demiştik. Şelale her zaman yüksekten alçağa doğru akar. Ama burada dikkat edilecek nokta, şelale dikey hareket yaparken rüzgarın hareketi her zaman yatay yönde olmak zorundadır. Rüzgarla ilgili bilmemiz gereken sorularda çok karşımıza çıkan nokta yüksek basınç alanının özellikleri ve alçak basınç alanının özellikleridir. Burada hepsini ezberlemenize çok fazla gerek yok. Aslında hepsi birbiriyle dolaylı olarak ilişkili. Şimdi bir kere yüksek basınç demek soğuk demektir. Bunu bilmeniz gerekiyor. A noktası B noktasından daha soğukmuş demektir. Ya da başka bir ifadeyle alçak basınç sıcak havadır. Yani B noktası daha sıcaktır. Rüzgarın çıkış noktası soğuk, varış noktası sıcak olmak durumunda. Sıcak nokta alçak basıncın özelliği, soğuk olması da yüksek basıncın. Şimdi ortam soğukken buharlaşma da doğal olarak az olacaktır.
Ve ortam sıcakken buharlaşma daha fazla olacaktır. Bu yüzden yüksek basınçta buharlaşma az, alçak basınçta buharlaşma çok. Buharlaşma ne kadar azsa havadaki nem oranı o kadar az olur. Buharlaşma ne kadar çoksa havadaki nem oranı da o kadar çok olacaktır. Gördüğünüz gibi birbirine zincirin halkaları gibi bağlı. Nem azsa bulut azdır. Dolayısıyla yüksek basınçta nem az olduğuna göre bulutlanma da az olacaktır. Açık havadır. Bakın yüksek basınçta hava açıktır. Güneş her ikisinde de var. Fark ettiyseniz güneş burada da var, burada da var. Güneşin olması demek havanın sıcak olacağı anlamına gelmiyor. Açık hava yani bulutsuz havadır arkadaşlar. Yüksek basınç soğuk havadan bahsediyorum. Alçak basınç sıcak hava ise kapalı yani bulutlu dediğimiz hava türüdür. Bulutlanma çoktur çünkü nem çok ve bulutludur. Bol miktarda bulut bulunur. Yağmur görülmez. Bulutun az olduğu bir yerde yağmurun da görülmesini beklemezsiniz. Bulutlanmanın çok olduğu bir yerde yağmurun da tabii ki bol bol oluşması beklenir. Devam ediyorum. Şimdi hatırlar mısınız sınıfta ne demiştik? Soğuk hava aşağı iner, ağır çeker. Ailelerimiz, annelerimiz bize ne der? Yere oturma, soğuk çeker. Çünkü soğuk hava yani yüksek basınç alçaltıcı hava hareketi yapar. Sıcak hava ise yükseltici hava hareketi yapar. Bakın şekil olarak sorarlarsa yüksek basınç merkezden dışarı doğrudur. Çünkü rüzgar yüksek basınçtan çıkış yapıyor. Alçak basınç ise dışarıdan merkeze doğrudur. Çünkü soğuktan sıcağa gideceğine göre burada akımın yönünü gösterirsek B'de dışarıdan içeriye, A'da yani yüksek basınçta ise içeriden dışarıya doğru olmasını bekleriz. Hava ısınırsa hava molekülleri de ısınır ve genleşir. Genleşme nedir? Aralarındaki boşluğun, moleküller arasındaki boşluğun artmasıdır. Doğal olarak hacim artar. Hacim arttığı için yoğunluk azalır. Havanın yoğunluğu, hava ne kadar sıcaksa o kadar düşüktür. Yani o zaman şöyle desek, alçak basınçta yoğunluk daha azdır. Yüksek basınçta havanın yoğunluğu daha büyüktür. Burada ondan bahsediyor. Yoğunluğu azdır çünkü hacmi artar ve yükselir. Çevresine göre alçak basınç alanı oluşuyor ısınan havada. Hava soğuksa hava molekülleri de soğur ve büzüşür. Yani hacmi küçülür. Hacim küçüldüğünde ise yoğunluk artar. Bu yüzden soğuk havada yani yüksek basınçta yoğunluk büyüktür. Yine sorularda karşımıza çıkıyor. İşte bu basınç farkından ötürü ne oluşacaktır yatayda? Rüzgar. Denizler karalara göre geç ısınıp geç soğur. Su daha zor ısınır ama daha da kolay, daha da zor soğur. Bundan dolayı gündüzleri karalar daha sıcaktır.
Geceleri ise karalar daha çabuk soğuduğundan denizler daha sıcaktır. Gündüz güneş çıktığı anda kara ısınır ama deniz daha geç ısınır. Bu yüzden kara daha sıcak, deniz daha soğuktur. Geceleyin güneş battığı gibi hemencecik kara soğuyuverir ama deniz sıcaklığını bir süre daha muhafaza edecektir. Bu nedenle gündüzleri rüzgarın yönü denizden karaya doğrudur. Bakın soğuk olan deniz olduğu için denizden karayadır. Geceleri ise soğuk olan kara olduğu için karadan denize doğrudur. Gündüz denizden karaya, gece ise karadan denize, sebebini az önce söyledik. Biz rüzgarın hızını anemometre denilen cihazlarla ölçüyoruz. Sınıfa getirmiştik. Bardaklarla bilim uygulamaları dersinde yaptığımız bir çalışmaydı. Anemometre neyi ölçüyormuş? Rüzgarın hızını ölçüyormuş. Rüzgar hızı farklı farklı olabileceği için rüzgarlara Beaufort ölçeğinde belirlenen hızlara göre çeşitli isimler alıyorlar. Beaufort bir ölçektir, anemometre ise bir cihazdır. Örneğin kasırga, fırtına, meltem gibi. Evet, gelelim yağmur faktörüne. Yağmur atmosferdeki havanın içerisindeki su buharı yani nemin sıcaklık sonucu yükselmesine bağlı oluşacaktır. Yükselen su buharı soğuk hava tabakası ile karşılaşınca yoğuşarak çok küçük su damlacıklarına dönüşür. Gökyüzünde bulutlarda birleşen su damlacıkları ağırlaşarak yeryüzüne yağmur olarak iner. Şunu belirtmek istiyorum. Yağmur 0 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda oluşur. Kar dolu ise 0 derecenin altında. Sorularda, örnek sorularda buna benzer bir soru vardı. 0 derecenin üzerinde ne oluşabilir? Yağmur. Dolu örneğin nasıl oluşur? 0 derecenin daha altında. Havadaki soğumuş olan su damlacıkları daha soğuk bir hava katmanıyla karşılaşarak burada kırmızıyla belirttiğim aniden donup buz topları, aniden ve buz topları gibi tabirler geçiyorsa burada ifade edilen hava olayı doludur. Ve yeryüzüne düşebiliyorlar. Bu duruma da biz ne diyoruz? Dolu diyoruz. Kar havadaki su buharının yoğuşarak su damlacıklarına, daha sonra da buz kristallerine. Burada temel en çok karşımıza çıkan kavram buz kristali kavramıdır. Eğer bu geçiyorsa kardan bahsediyordur. Bakın kar da nerededir? Atmosfere yakın noktalardadır. Buz kristallerinin yeryüzüne düşmesidir. Burada nedir? Sıcaklık 0 derecenin altındaydı. Doluda da 0 derecenin altındaydı. Yağmurda ise 0 derecenin üstünde. Dolu olayında aniden ve buz topları tabiri var iken kar oluşumunda ise buz kristalleri tabiri geçiyor. Burada ayrıma dikkat edelim. Yine yağmur, dolu ve kar olayları bulutlarda, yani gökyüzüne yakın yerlerde, doğal olarak atmosferde, yani atmosfere yakın yerlerde oluşuyorken birazdan bahsedeceğim çiğ, sis, kırağı ise yeryüzüne yakın yerlerde meydana geliyor. Çiğ nedir? Çiğnin oluşması için de yine 0 derecenin üstünde bir sıcaklıktan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde, yaprak, çimenlerde, ağaç dallarında, toprağın üzerinde yoğuşarak su damlacıkları haline gelmesine denir. Bakın yağmurda da yoğuşma var, çiğde de yoğuşma var. Ama yağmurda su damlacıkları halinde yeryüzüne iniyor gökyüzünden, atmosferden. Burada ise su buharı direkt yeryüzünde cisimlerin üzerinde bir noktada su damlacıklarını oluşturuyor. Gökyüzünden yeryüzüne, atmosferden inmiyor. Gelelim sis. Havadaki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşması sonucu oluşan yeryüzündeki bulutlardır. Burada genelde şu yeryüzündeki bulut kavramını mutlaka söylüyor ya da görüş mesafesini düşürür gibi bir ifade kullanıyor. Sisi diğerlerinden ayırabilmek için. Yeryüzüne yakın bulut oluşumu. Kırağının oluşabilmesi için 0 derecenin altında sıcaklıklardan bahsetmemiz gerekiyor. Çok soğuk gecelerde, ilkbahar ve sonbahar aylarında havadaki su buharının yeryüzündeki taş, toprak, ağaç ve benzeri oluşan yüzeyler üzerinde aniden donması sonucunda oluşan buz kristalleridir. Yine yeryüzüne yakın yerlerde havadaki su buharı çiğ yerine, yani su damlacıkları yerine buz kristallerine dönüşüyorsa bu kırağıdır. Çiğsiz kırağı gibi hava olayları yeryüzüne yakın yerlerde oluşur. Atmosferdeki hava olaylarını inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Meteoroloji. Meteoroloji, hava olaylarını inceleyen bilim dalı. Meteoroloji uzmanlarına, yani hava olaylarını inceleyen bilim insanlarına ise meteorolog adını veriyoruz. Kalan kısımları diğer videoda izlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.